Ben artık okuyorum. Hayallere dalıyorum. Coşuyorum, zıplıyorum. Ben artık okuyorum. Eylül'de çıktık yola. Ocak'ta verdik mola. Okumamıza hayrola. Ben artık okuyorum. E ile başladık. L geldi. En sonuna J geldi. Beklediğimiz an geldi. Ben artık okuyorum. Gazeteci olacağım. Haberlere bulacağım. Yanlışı ve doğruyu halka anlatacağım.
Ben artık okuyorum. Hayallere dalıyorum. Coşuyorum. Zıplıyorum. Ben artık okuyorum. Eylül'de çıktık yola. Ocak'ta verdik mola. Okumamız hayır ola. Ben artık okuyorum. E ile başladık. L geldi. En sonunda J geldi. Ben beklediğimiz an geldi. Ben artık okuyorum.
Ben yazar olacağım. Masallar yazacağım. Çocukları her gece mışıl mışıl uyutacağım. Okuma bayramımız kutlu olsun.
Artık okuyorum. Hayallere dalıyorum. Coşuyorum, zıplıyorum. Ben artık okuyorum. Eylül'de çıktık yola, Ocak'ta verdik mola. Okumamız hayır ola. Ben artık okuyorum. E ile başladık. L geldi. En sonunda J geldi. Beklediğimiz an geldi. Ben artık okuyorum. Ben artık okuyorum. Görüşürüz.
Ben doktor olacağım. Hayat kurtaracağım. Bütün hastalarıma iyi davranacağım.
Ben asker olacağım. Vatanı göreceğim. Bayrağı ve insanı göklerde tutacağım.
Ben polis olacağım. Sizi koruyacağım. Suçlu hapsedip israflarını söyleyeceğim. Görüşürüz öğretmen.
İş insanı olacağım. Fabrikalar kuracağım. Çevreci bilinciyle doğayı koruyacağım.
Ben yazar olacağım. Masallar yazacağım. Çocukları her gece mışıl mışıl uyutacağım.
Ben kaptan olacağım. Gemi kullanacağım. Okyanuslar, kıtalar, dünyayı dolaşacağım.
Ben çiftçi olacağım. Orayı koruyacağım. Meyve sebze isteyip avandaya bakacağım. Görüşürüz öğretmenim.
Ben mimar olacağım. Köprüler yapacağım. Gökdelenler, kuleler, camiler yapacağım.
Avukat olacağım. Haklıyı savunacağım. Adalet olsun diye çok çalışacağım.
Ben bilim insanı olacağım. Deneyler yapacağım. Robotlar geliştirip icatlar yapacağım.
Ben pilot olacağım. Uçak kullanacağım. Kuşlarla kanat açıp bulutta konacağım.
Öğretmen olacağım. Çocuk okutacağım. Bir gün ışığıyla sizi aydınlatacağım.
Ben asker olacağım. Vatanı koruyacağım. Bayrağı ve ezanı göklerde tutacağım.
Ben çiftçi olacağım. Ormanlar turacağım. Meyve sebze yetiştirip hayvanlara bakacağım.
Avukat olacağım. Haklıyı savunacağım. Adalet olsun diye çok çalışacağım.
Öğretmen olacağım. Çocuk okutacağım. Bilginin ışığıyla sizi aydınlatacağım.
Ben müzisyen olacağım. Piyano çalacağım. Güzel müzikler yapıp konserler yapacağım.
Ben kaptan olacağım. Gemi kullanacağım. Okyanuslar, kıtalar. Dünyayı dolaşacağım.
Ben sporcu olacağım. Sağlıklı yaşayacağım. Hep güçlü ve akıllı şampiyon olacağım.
Ben pilot olacağım. Çocuk olacağım. Suçluyu hapsedip hatabını soracağım.
Ben müzisyen olacağım. Piyano çalacağım.
Ben sporcu olacağım, sağlıklı yaşayacağım, hep güçlü ve akıllı şampiyon olacağım.
Ben mimar olacağım, köprüler yapacağım, gökdelenler, kuleler, camiler yapacağım.
Ben doktor olacağım, hayat kurtaracağım, bütün hastalarıma iyi davranacağım.
Bilim insanı olacağım. Deneyler yapacağım. Robotlar geliştirip icatlar yapacağım.
Ben pilot olacağım, uçak kullanacağım. Kuşlarla kanat açıp buluta konacağım.